YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Outlook'ta imza oluşturma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Yeni bir e-posta iletisi açın. İleti menüsüne imzalar ve imzaları seçin. Düzenlemek için yeni imza seç. Altını yeni öğesini seçin. Ve yeni imza iletişim kutusuna imza için bir ad yazın. İmzayı düzenle altını imzanızı oluşturma seçeneğini tıklayarak Outlook'ta istediğiniz imzayı oluşturabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.